Hoş geldiniz. Brotato'yla multiplayer olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda oyun turşusundan Emre var. Hoş geldin Emre.
İyi ne olsun. Bir daha girdik, bir güzel gitti. İki kişi. Kaçınma aldım ha. İsabetli silahlardan devam.
Ben ne yapsam ki bunu, onu bilemedim ya.
Senin karakterin özellikleri ne?
Hızlı level atlıyor falan. Başka bir var mı bilmiyorum. Şifacı alayım biraz.
Üzerine tık getir fareyi. Eşya kısmında gözükür.
Getirdim. %200 TP, %50 eşya fiyatı artışı.
Hızlı level atlıyorsun o kadar.
Ha.
Ben paso bıçak alacağım bu el.
Bir dakika. Para topla bakayım.
Topluyorum.
Yanlışlıkla ben topladım. Ben toplamayacağım. Aa, artıyor param.
Topluyorum.
Artıyor param. İkimize aynı anda yazıyor.
O zaman. Ama harcamamıza göre değişiyor tabii.
Aynen.
İyi bari. Çözmüş olduk onu. Bir el boş geçeceğim. İyi bir şey gelmedi. Yenilemek de istemiyorum. Param gitmesin boşuna.
Ben 3 tane birden açtım. Peki.
Peki.
Aha, şunu alalım.
Daha oyun başı ya, çok şey yapmadım.
Ölüyor.
Aa, harbiden ölüyorsun. İki canın var senin. Niye öyle bir şey yaptın? Bir canla başlar mı aldın?
<laughs> Aynen.
Ya arkadaş.
Heyecan olsun dedim. Birimiz ölünce oyun bitiyormuş bu arada.
Senin elin ne, bugün ne?
Onu da öğrenmiş oldum.
Evet, o çok kötü oğlum ha.
Nasıl kötü ya? Ben öleceğim, sen devam mı edeceksin? Seni mi izleyeceğiz?
Hayır ya, ondan değil yani, ona göre item al.
Bence canımız ortak olmalı. Ne dersin?
Hmm, mantıklı.
Mesela birisinin canı sıfırlanınca öbürününkinden de harcamaya başlasın, onu da öldürsünler.
Güzel olurdu.
<laughs>
Doğru, ben seni kaldırabileyim mesela.
Element hasarı. Yok canım. Daha can çalma alırız bir dal.
Oo, isabetli.
Şunu kitleyelim. Şunu kitleyelim. Mühendisliğe abanmayacağım ama taretli şu İngiliz anahtarından alsam mı? Değer mi? Değmez ya.
<clears throat> İngiliz anahtarı, onu şey alacaksın ya.
Mayın alayım.
Mühendislik artı veren bir karakterle alman lazım. Ben ya item silahları fullledim.
Fark ettim. Ben daha taşlayım. Taş devrindeyim daha.
Kıpırdamıyorum bile.
Yakıncı mı oldun sen?
Yakın gibi herhalde.
Tamam o zaman. Ben uzaktakilere vurayım. Sen de yakındakileri kes. Aha.
Bayağı mantıklı.
Tamam, sen yiyorsun. Hasarı sıkıntı yok.
Peki.
La paraları topla.
Hadi 5 saniye kalmış. Topla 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 topla.
Mayınlara kendi mayınına basarsan patlıyor bu arada.
Evet, onu çözmüştüm yanlışlıkla.
Heh, tamam. <chuckles> Yanlışlıkla. <clears throat> Oo. İsabetli değil ama. Alamam. Ready verdim.
Malzeme toplarken sağlık yenilenir. Mantıklı mı bilemedim.
Aa güzel. Al onu al. Al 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 al.
Aldım.
Baktın canın azaldı, yerdeki paraları topla.
O değil de bende niye silah yok lan hala? Taşla sopayla gidiyor.
Semavi alabilirsin bak. Semavi silahları çok iyi oluyor.
Semavi silahları.
Evet. Silahın altında yazıyor ya semavi diye.
O ne demek oluyor tam olarak? Yazıyor mu? Sen bayağı oturup okuyor musun ya onları?
E tabii okuyorsun. Niye okumayayım?
Ben seçiyorum gidiyor ya.
Oyunun özellikleri ona göre gidiyor.
Ya heyecan olsun.
Semavi silah alırsan mesela 20 tane hayvan öldürdün mü saldırı hızın artıyor. Canın artıyor.
Ha hatırladım, tamam. Görmüştüm bunu.
Hı.
Artı 45 menzil. Artı 15 saldırı hızı.
Menzil lazım değil aslında bana ya.
Artı 9 hız. 3 tane birden aldım ha. Menzil alsam mı ya? Çok menzillik bir şeyim yok.
Hasar da aldım. Mesela ben sırf yakıncıyım. Onun için menzil hasar düşer müşer derse umurumda değil. Basarım. Alırım itemi, affetmem.
Ben menzilli olacağım ya. Ben yakınını beceremiyorum.
Acaba onlar da birbirimizi etkiliyor mu? Sen menzil aldın diye benimki de artıyor mu?
Bilemedim. Etkilemiyordur herhalde ya.
O zaman ikimiz de aynı şeyi almamız lazım ki mantığı olsun. İstatistik ayrıdır bence de.
Kaç levelsin senin karakter?
7.
12.
Vay anasını, iki katı. %200 boşuna değil.
Çok hızlı level atlıyor da silahım yok.
Sıkıştırdılar.
Silahsız kaldım. Mantıksız da olsa bir iki silah almam lazım sanki. Ha, şifa geldi. İyi. De yenileyim bakayım. Oğlum harbi hiç silah vermiyor ya.
Hı hı.
Hep pasif veriyor. Geç lan. Gıcık oldum.
<chuckles>
Ben taşımdan sopamdan giderim.
Düşman. Oha bu olmaz. Hazır verdim. Ben silahları mavi yaptım. <chuckles>
Silahları diyorsun. Bende daha iki tabanca bir taş var.
<chuckles>
Hiç silah çıkmadı düzgün ya. Anlamadım niye.
Full shuriken alsam aslında.
Sağ üstte sana kutu geldi mi?
Hayır.
Kutu aldım.
Kutular ayrı. Onu denedim.
Ayar vardı, onu birleştirdim sanki ben ama. O yüzden sordum.
Bakarız oyun sonunda item gelmiş mi diye. Bir kutu da ben aldım.
Geldi. Hayırdır?
O zaman iki tane item geliyor.
Yo bir dakika. Gelmedi gelmedi. Level atlamaymış o. 3 level atlamış.
Oha. Bir bölümde 3 level atlıyor adam.
He. Biz de öyle kardeş. %12 hasar. Yapıştır.
Hmm. Düşmanları artırdım hadi bakayım. <laughs>
Peki. %16 hasar. Aldım. 3 hasar daha aldım. 3 level birden atlayınca böyle oluyor herhalde.
Hazırım ben. Para biriktiriyorum. 11'e kadar biriktireceğim.
Savaşçı miğferi alayım mı?
Ne işe yarıyor?
3 zırh veriyor. 5 sağlık veriyor. Hızımı %5 azaltıyor.
Al.
İşe yarar mı? Emin değilim ya.
Sağlık dediğin iyi, zırh iyi.
Aldım hadi.
Yavaş yürü, bir şey olmaz. Oy.
Ne oldu lan orada?
Büyükler ölmüyor.
O ne oğlum?
Özel düşmanlar geldi. İtem aldım dedim ya sana.
Ya. Dayaklık ya.
Benim canım azaldı.
Ölüyorduk.
%50'deyim.
Ya ben ne olduğunu anlayamadım. Bir anda ekranda kırmızı top belirdi bir süre.
Oyunun her roundun ilk başında böyle canavarlar gelecek.
Her round'un.
Evet.
Niye öyle bir şey aldın oğlum o zaman?
%8 hasar artırıyordu.
Ne olacak oğlum %8'den?
Oğlum o öyle deme.
Daha 8'e zor geldik ha.
Evet. Bayağı zorlandık bu kez.
Evet diyor sonra hero alıyor oradan <laughs> fazla düşman gelsin diye.
<laughs> Benim canım daha çok azalıyor ama.
Bende can çalma var.
Bende yok.
Can çalmasız oynamam abi.
Hmm. Al bunu. Hasar artsın. Aha, parayı içinden geçtim. 11'e kadar biriktirecektim bir de.
Ya bana silah çıkmıyor, ben ona taktım şu an.
Silahları mavi yaptık ya. Şükür.
Sen kes ben toplayayım.
<laughs>
17 level olmuşum.
10 levelim daha.
Sağlıklarımız da yakın. Senin 36 benim 34.
Aynen.
Arkandan geliyorum, yürü. Niye durdun?
Ağaç vardı ya. Onu elledim.
Oy, 16 canım kaldı.
Elimi sever. Ben hızlı koşma falan aldım.
Yapıyorum.
O yüzden biraz hızlı gidiyor olabilirim.
Oğlum bir baktım senin karakteri takip ediyorum. Ben duruyorum ortadan.
Peki.
<laughs>
Sağlık yenileme.
Aha, meyve veren ağaç. Al bunu. Bunu da al. Mor oldu bir tane.
12 hasar.
Oo, bir tane daha mor oldu.
TP kazanımı şifalı. Bahçe. Parayı bitirdim. Yine silah alamadım. Mükemmel.
Sağlık. Saldırı hızı menzil geç.
Şu taşa gıcık oldum. Satayım şunu.
Son yenilemeydi bu. Sen kilitli dur. Hazırım. Benim istatistikler kıpkırmızı.
Peki.
Her şeyde eksideyim. Yavaşladım. Hızım da azaldı.
O sıkıntı ya. Canavarlar senden hızlı koşunca bir bölümde oldu benim. Adam arkamdan gelip yetişip ısırıyordu beni.
Evet. <laughs>
Fark ettiysen ısırıyordu diye kendime sansür attım.
Ben anladım. Çaktırmıyorum.
Peki.
Ölüyorsun sanki. Canın azalmış.
Biz ölmeyiz kardeş, öldürürüz.
Bir şeyler olmuş. Beton yetmez. Oy, bana vurdular. Seninle gezerken nedense ben ölüyorum ya.
Aha, yine 3 level atladım.
Paralar paralar.
Oldum 21. Hadi bakayım.
Max sağlığı artır.
Saldırı hızı.
Zırhı 4 artıralım.
Can çalma. Hasar.
Oo.
Hasarım 65 oldu lan benim.
Çok iyi.
Şunu kilitleyelim. Şunu alayım. Bir de bunu alayım o zaman. Hazırım.
Bir saniye. Ha, bunlar da gitsin. Hazırım. Ölmüyorlar.
Öl lan.
Ölmeseler kaç yazar? Hayırdır ya.
Böyle bir 10. saniyeye kadar dayanabilirsek güzel.
45 can yapmışsın.
Geliyorlar lan. Yapmışımdır. Level atlayınca güzel şey geldi. Paso sana vuruyorlar. <laughs>
Evet. Lan. Kaç kaç.
Ölüyor.
Toplayalım. Ben elektrik atıyorum lan galiba.
Ben atıyorum onu.
Sen mi atıyorsun?
Benim kılıç bıçak sekiyor, bir şey yapıyor. Hasarımı artırsam max sağlığımı.
Hasarım 77.
Hasarı artırdım.
Bahçede aldık. Silah hariç her şeyi aldım.
Aa güzel.
İki bahçe aldım.
<laughs>
O kadar bahçeyi ne yapacağız ya?
Çok iyi.
Yenileyim.
Max sağlık artar, düşman hızı da artar. Almıyorum.
Bunu kilitleyeyim. Tamam.
Oha ne yaptın lan? Hep can çalma mı topladın?
Ha. Full can.
Lan full can çalma gitmiş ya.
Bir de bu silahlar mesela elinde fazla oldukça verdiği can artıyor.
Evet. Bir de onları level 4 yapsan.
Hepsi level 1. Hiç damage'im yok o yüzden.
Olsun gelir. Evet fark ettim. Ateş ettiğin ölmüyor.
Yalandan ateş ediyorum can çalmak için.
Hadi toplayalım ya. Çok para oldu. Gözüm paralarda ayıramıyorum.
Şu bahçenin orada o kadar çok meyve var ki. 100 can var herhalde orada.
Evet. 3 tane bahçemiz var lan. Kolay kolay ölmememiz lazım. Hı.
Ya bir karambol oluyor. Tık diye gidiyor.
Doğru. Tekte gidiyor. Yenile. Max sağlık artar. Al bunu. Al bunu da al.
O ne lan? Hüzünlü domates. Artı 8 sağlık yenileme.
Aha bir sürü şey aldım ha.
Hücum başlarken %50. Tamam, iyiymiş bu.
%50 canla mı başlayacaksın? Ben?
He.
<chuckles> Tamam.
Alamadım. Kitledim. Bir dahakine alacağım. Ben %50 canla başlasam bir şey olmaz ki. 6 tane can çekme silahım var.
Doğru.
Bir tane de taretim var can basan. Bir de can çalmam var üstüne. <laughs>
4 tane de bahçemiz var. Çatır çatır meyve veriyor.
Ölümsüzlüğümü ilan ettim. Bir karambol olmazsa ölmem herhalde.
Kesin olacak. O kadar konuştuk ya.
Ne güzel öldürüyoruz lan. Büyük abiler gelmeye başlamış. Lan üzerime koşuyordu. İçinden geçtiler.
Hiç önemli değil.
Senin canın anında doldu.
Ha.
Hadi koş, 10 saniye kaldı.
Bu meyveler para vermiyor değil mi hiç?
Yok.
Hızlı. Bir sürü bahçemiz var.
Oo, %25 hasar artar diyor.
Oha.
Aldım lan.
%16 hasar.
Bıçak işime yarar mı? Benim de yok.
Üzümlü domatesi de aldım.
Zırh kaçınma. Bak sağlık düşüyor ama ya. Aldım ulan.
Roket geldi lan.
Roket çok önemli değil ya.
Peki. Canımın artışını görüyor musun?
Evet.
<laughs> Hiç sorun değil.
Hareket etmezsen şu kırmızı top atanlar sana tutturamıyor. Rastgele atıyorlar.
Hareket etmezsen.
Evet. Hareket edersen yerini algılıyor.
E vurdu işte.
Rastgele atıyor diyorum ya. Rastgele atıyor.
Ha, olabilir, mantıklı.
Hareket edersen gittiğin yöne doğru atıyorlar. O yerimizden geçiyor gidiyor.
Bilmiyordum, önemli bilgiymiş. Toplayalım mı?
Bir 10 saniye kalsın dur. Şunlar bize şimdi bombayı yağdırır gibi kırmızı top atarlar hareket edince. Tamam sen önden hareket et. Kritik hasar %9 diyor. Allah. Patlamayla işim yok. <clears throat> %2. Bir şey olmaz %2'den.
Hadi bakayım.
Ağaçlar tek vuruşta ölür. Gerek var mı?
Ateşli taret var, roket var. İkisini de kilitledim. Alsam mı bilemedim.
Güzel bir soru.
Param yok, bir sonraki el düşünürüm.
Aynen öyle.
Aa, ben her el mi %50 canla başlayacağım?
Evet.
Ben bir kerelik sanıyordum.
Bölüm, oyun bitene kadar.
Sorun değil ya. 5 saniyede falan fullüyorum.
Hasarını artır bari de şu ağacı kesekle. Yenisi çıkmıyor sonra.
Şey sıkıntı. Benim zırhım falan az ya. Birisi vurduğunda çok canımı alıyor. Hayatta kalırsam canımı dolduruyorum da.
Evet.
Kalamazsam sıkıntı.
Hayatta kalma.
Paraların hepsini sen topla.
Ne oluyor lan? Etraf sallanıyor. Senin yakın hasarın var, sen topla.
Paraların hep...
Benim yakınım yok ki.
Yok hayır. Sen level olarak hızlı level atlıyorsun ya, para topladıkça level veriyor.
Öyle mi?
Fark ediyor mu acaba?
Bakalım.
Daha hızlı level atlarsın diye dedim.
27 levelim şu an. Daha ne kadar hızlı olsun.
17'yim ben de. 2'ye katlamışsın yani. Ölüyorum ben. Hı.
Ne alsam ki? Şans ne işe yarıyor?
Şans yere mesela hayvandan bir şey kesiyorsun. Ondan kutu düşmeye başlıyor hayvanlardan. Bir sürü kutu düşerse her el sonunda ücretsiz bir sürü eşyan oluyor mantıken.
Bir bahçede alayım mı la? Gerek yok ya, abarttık.
Al anasını satayım.
Ya boşver.
Ne zararı olur.
O ne yapıyor lan orada? Gelin lan buraya. Hı.
Netflix'e yeni bir dizi gelmiş, gördün mü bilmiyorum. Üç cisim problemi mi ne?
Nasıl bir şey? Yok bakmadım. Güzel mi?
Yani şu an biraz daha şey açıdan gidiyor. Olaylarda ne oluyor acaba, neden böyle oluyor durumundasın. Şeyi anlatıyor. Daha çok fizik profesörleri bilmem neler.
Lan hareket et.
Ananı avradını. Garip garip şeyler geliyor başlarına.
Bir bakarım. Birazcık zırh falan da basmam lazım benim ya. Dokununca çok canım gidiyor.
Evet. Saldırı.
Can artırma da çıkmadı hiç. Canımı da artıramadım. Heh, max sağlık. Teşekkür ederiz.
Ağzımda mı duruyordu? Başka şey isteseydin keşke.
Plastik patlayıcı.
Geri daha yeniledim.
%25 patlama büyüklüğü. Gerek yok. <laughs> Can tareti aldım.
Şunu alayım mı lan?
Ne yapacaksan bu kadar canı.
Peki. Ben de etrafımıza yaklaşan olursa yavaşlasın diye robot aldım. Robotum nerede? Robot çıkmadı.
Robot benim etrafımda geziyor. Robot niye benim etrafımda geziyor lan?
Ne bileyim. Ben aldım, sana niye geldi?
Sen görüyor musun?
Senin etrafında gezineni de görmüyor.
Bug oldu o zaman.
Robotu komple görmüyor. Olabilir.
Bende geziyor bir tane. Turuncu bir helikopter.
<laughs> Aynen. Neyse birimizde var sonuçta.
Düşmana gitmedi ya, sıkıntı yok.
Aa, patlıyor.
Oyunun son 30 saniyesi mi kızışıyor?
Evet. Yerdeki mayına basıyorum. Niye patlamıyor? Aa, bende herhalde bu oldu.
Lan ne biçim geliyorlar ha. Koş koş toplayalım.
Kaç la kaç.
Abo iyi vuruyorlar ha. Öleceğim sandım ya. Hasarım %110 şu an.
Güzel. %85 benim de.
Hasarı aldığın zaman hem menzille hem yakına veriyor değil mi?
O onda emin değilim işte. Çünkü yakın saldırı hasarlı, menzil saldırı hasarı diye bir şey de var ekstra.
E bir de ekstra hasar da var. O ne hasarı?
İşte tam bilemiyorum.
Bilemedim.
Mesela yakın saldırı hasarı benim şu an 39. Normal hasarım 81. Hazır verdim ben.
Roketi alıp almamak arasında kararsız kaldım da onu düşünüyordum. Hadi bu elde almayayım.
Daha iyi bir şeyler çıkarsa onu al.
Minigun çıksa da alsak. Sanki hareket etmemiz.
Minigun daha biz açmadık ki. Burada karakterler, itemler falan sıfırdan başladık ya.
O silahlar açılabilen bir şeyler mi?
Hı hı.
Ben rastgele çıktığını düşünüyordum.
20 levele yaklaştıkça açılıyor mesela karakter oyunu denedikçe ya da. Oğlum çok hızlı geliyorlar lan.
Hareket edelim. Stabil kalacak zırhım yok.
Şu şeyleri kesiyorsun ya, büyük şeyler var. Ortada geziniyor. Onları kestiğin zaman uzaktan mızrak atan şey, kırmızı top atan şeyler çıkıyor 3 tane. Ağaçları keselim. Oo, ağaç kesince taret çıkıyor.
Canın azaldı la, dikkat et.
Evet, fark ettim. Kritik hasar olasılığı artır. İtme bir tane al. Şans, mühendislik.
Hız ve menzil.
Hı.
Alınabilir. Ama menzile çok ihtiyacım yok ya benim.
Bosslara ve elitlere karşı %25 hasar. Dursun. Param yok, bir dahaki tur.
19'dayız.
Harbiden ha. Bir dahaki tur boss geliyor.
Ben hiç boss görmedim oyunda.
Boss sıkıntılı.
İlk defa göreceğim.
Harbi mi? Boss bayağı sıkıntılı. Ölme ihtimalin yüksek.
Ne yapıyor?
Kırmızı toplar var ya. Onlardan bir çizgi oluşturuyor.
Ben de tam onu diyecektim. Top atmasın yeter diyecektim.
Canı %50'ye geldim mi de sadece senin etrafına yuvarlak bir alana top atıyor. İçinden çıkmayacaksın, kımıldamayacaksın. Ama bu canavarlar bayağı düşüyor. Bu kadar akın akın gelmiyorlar. Boss'un etrafında döneceğiz biz, yuvarlak çizeceğiz.
Peki. Tek vuruşta 100 falan vurmuyorsa, tek vuruşta canımı bitirmezse ölmem.
Can... Yok canım. Abartı olur o.
Şimdi mi gelecek?
Evet, ona göre hazırla kendini.
Şifacı silahı aldım. <laughs>
Harika.
Ay sinirim bozuldu. Her hücumda alınan bir darbenin hasarını sıfırlar. İşe yarar mı la bu?
Güzel bir soru.
Bilemedim.
Max hasar zırh.
Sonsuz ve git diye işaret var sağ altta.
Hız.
Sende de var mı?
Sonsuza bas ona. Açık mı sende?
Açık şu an. Basayım mı?
Tamam. Açık kalsın.
20'ye git diyor.
Git. Boss'a dikkat. Kaç. Durma tabi.
İki tane var boss.
İki tane geldi. Ne alaka oğlum?
İki kişiyiz.
Bossların etrafında yuvarlak çiz. Bossların etrafında yuvarlak çiz.
Ben öyle yetenekli bir adam değilim ama deneriz. Bunların ikisi farklı vuruyor sanki.
Evet. Biri alan vuruyor, biri yuvarlak çiziyor.
Homur. Ananı avradını.
Meyve bahçelerine gel. Meyve bahçelerine gel.
Bahçe duvarından açtım. Bahçede meyve bırakmamışsın.
Oğlum canımı görmüyor musun? Öldüm öleceğim. 3 canım var şu an.
Tamam topla hadi. Bende can çalma var. İdare ediyorum.
Bulabilirsem toplayacağım.
Ben de öleceğim.
Öldüm.
Öldün. Can çalma işe yarıyor demek. Neyse. Güzel oyundu, ben eğlendim.
Üzdü. 20'yi gördün hiç olmazsa.
Aynen gördük. Güzelmiş. Sevgili YouTube. Biz eğlendik. Siz de eğlendiyseniz devamını bekleriz. Kendinize iyi bakın. Bye.
Güle güle.